Ana Baba Haber Bülteni'nden uzun bir süre sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. En son ne zaman video atmışız ona bir bakalım. YouTube'e yazıyoruz. Bir süre oldu video atmayalı. Eminim ölüyorsunuzdur merakınızdan. Neden uzun süredir video atmıyorsunuz diye. Çok da umurunuzdaydı sanki. Sanki benim de çok da neden çekmediğim umurumdaydı sanki. Kimsenin umurunda ne benim ne sizin umurunuzda. En son 2 hafta önce neredeymişiz? En son 2 hafta önce Arjantin'deymişiz. Ve bugün tekrardan yine Arjantin'deyiz. Bu Arjantin'de bir takım esrarengiz olaylar silsilesi devam ediyor demek ki. Ve biz de bu Arjantin'den çıkamıyoruz. Bugün Arjantin'de bir futbol sahasındayız. En son neydi? Bir tane mafya abimiz gitmişti. Kendine bir YouTube kanalı açıp dövmelerinden kendini ifşa etmişti. Gereksiz bir mafya abimizdi. Bugün bir futbol macerası içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi herkes pandemi dönemindeyiz ve futbol takımlarında da futbolcularda pandemik korona hastalıkları çıkabiliyor. Şimdi Arjantin'de River Plate evinde Santa Fe'yi ağırlıyor ve şöyle bir durum oluyor. River Plate'in test sonuçlarında 20 tane futbolcu da korona pozitif çıkıyor. Böyle bir takımda 20 tane korona pozitif çıkınca dostlar ne olur? Takıma sahaya çıkacak futbolcu kalmaz. Sahaya çıkacak futbolcu kalmayınca ne olur? Hani şöyle olmuş yani 20 kişi korona olmuş. Bu kamera yamuk mu? Sonrasında kulüp başkanı Arjantin Futbol Federasyonu Başkanlıkları Birlikleri Ordusu'nun sahibini arıyor. Diyor ki bizde 20 tane korona pozitif var kardeşim. Aramadan önce ne oluyor? Şöyle bir detayı söylemeyi unuttum. Bu 20 tane korona pozitif kişiden 4 tanesi kaleci. 4 tane kaleci de pozitif. 4 tane kaleci pozitif olunca ne olur? Kaleye kimse geçemez. Yani futbolcu geçecek. Hemen Arjantin Federasyon Birliği Başkanı, Futbol, Voleybol, Atletizm Başkanlıklarını arıyorlar. Diyorlar ki 2 tane kaleci şey yapalım diyorlar maça. Federasyon başkanı insanlıktan nasibini almış olan bir insan olacak ki hayır diyor, yapamayız diyor, maçı da erteleyemeyiz diyor. Siz bu maçı oynayacaksınız diyor. Santa Fe'nin elinde 11 tane oyuncu var. Kalecisiz 11 tane futbolcusu var. Santa Fe takımı da ne yapıyor? Bir başarı öyküsüne imza atıyor. 35 yaşındaki orta sahalarını diyorlar ki sen kaleye geçsen mi acaba? Acaba? O da diyor ki ben kaleye geçeyim ve 35 yaşındaki orta saha oyuncusu abimiz bu maçta tarihe geçecek. Bu maçta takımına mükemmel bir kalecilik yapmıyor. Yani şutları gördüm ben, bakacağız birazdan zaten. Mükemmel bir kalecilik yapmıyor. Bir futbolcuya göre iyi mi? Bu kamera yine mi yamuk? Olabilir. Kameramız arada yamulabilir. Teknik bir projeksiyonda, prodüksiyonda, ondan sonra rejimizde bir aksaklık var. Bunlar olan şeyler. Kalecimiz kaleye geçiyor ve maç 2-1 sonuçlanıyor. Ev sahibi olan 20 kişilik korona ekibi maçı kazanıyor. Maçta şöyle enstantaneler var. Maçımıza gelelim. Evet, ilk 11'ler bu şekilde. Hiçbirini tanımadığımız ilk 11'leri bu şekilde görüyoruz. Başkanlar birbirlerini tebrik ediyorlar. Teknik direktörler birbirlerine başarılar diliyorlar. Maç bitmeden kim kimi tebrik edecek? Yanlış söyledim. Allah'ım ne olur diyor, bizde korona var. Zaten hani artık bizle olan ilişiğini artık varlığına bugün bizi inandır diyor. Ve duaya çıkıyorlar. Herkes duasını ettikten sonra kaleci abimiz bu. Hemen geri alalım. Çok geri aldık. Biraz bir teknik bir arıza. Yine kameramız Yamulmuş. Yamulan kameramızı düzelttikten sonra geçiyoruz. Kaleci abimiz gözlerini dikmiş yukarıya. Lütfen ben gol yemeyeyim diyor bu maç. Ama iyi. O yedek kulübesinde futbolcu yok. Çünkü oynayacak futbolcu yok. Hepsi pozitif. Evet sayın seyirciler, maç başladı sayın seyirciler. Maçın ilk başında pozitif olan takımımız o kadar <laughs> gole bak. Pozitif olan takımımız o kadar pozitifler ki maça golle başlıyorlar. Dakika 3 olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Dersime iyi çalışmadım. Dakika 3'te kameramız yine yamulmuş. Kameramız yamulmuş. Dakika 3'te golle bir başlangıç yaptılar. Golümüzü attık. Vurdu, gol oldu. Evet. Sonrasında üf, üf gole bak. Sonrasında bu korona bunlara bulaşmışken demiş ki artık ben size 2 tane gol verme hakkı veriyorum. Ve maçın erken dakikalarında 2-0 öne geçiyorlar. Dakika 6 olması lazım. Büyük dezavantaj. Oynayacak yani kaleci sakatla, oyundan birisi sakatlansa kimse giremez abi yerine. Sokacak oyuncuları yok, kudretleri yok, güçleri yok. Böyle uzaktan <laughs> kaleciye bak. Uzaktan şut denemeleri yapıyorlar. Sürekli kalede orta saha oyuncusu olduğunu bildikleri için uzaktan sürekli şut denemeleri yapılıyor. Ve maç 70 küsür müydü? Yanlış söylüyor olabilirim. Yanlış söylüyorsam beni uyarın. Uyarmasanız olur. Ben keserim. 75, 76, 77, 78, 80, 81, 82. Böyle sallayayım. Ben kendim doğru dakikayı koyarım oraya. Neyse bir şekilde maç 2-1'e geliyor. Bu bizim kaleci değil. Oğlum öteki kaleci de maşallah varmış. Şöyle gelelim. Saçma şutlara bakalım. Kaleciyi gördük. Tek yumruk Volkan. Bu artı bir dakika. Perez. Perez. Kalecimiz Perez. Sonrasında işte goller. Kalecimiz yine çıktı. Kalecimiz çıktı. Faul. Hoca faul verdi. Evet, maç 2-1 oluyor. İşte arkadaşlar, dostlar, sevgili Ana Baba Haber Bülteni izleyicileri. Burada Arjantin'deydik. Şöyle yaklaşayım biraz. Arjantin'deydik. Arjantin'de Santa Fe adlı bir takımımız 20 kişi pozitif oyuncu olmasına rağmen ve ellerinde 11 futbolcu olmasına rağmen bu maçı 2-1'lik bir skorla bir başarı öyküsüne, torunlarına, annelerine, babalarına, çocuklarına, teyzelerine, halalarına anlatacakları bir zafer elde ediyorlar. Bundan sonra başka bir haber daha verecektim ama veresimi kaçtı nedense. Şey haberi, Belçika'da mıydık bu sefer de neydik? Belçika'da bir tane adam, ulan bak vereceğim şimdi. <laughs> İnsanlar kan döküyor. İnsanlar kan döküyor neden? Ülkelerinin sınırlarını korumak, devletlerinin, milletlerinin malına sahip çıkmak için. Sen bir tane çiftçi bahçesini şey yaparken çiftçi taş görmüş bir tane. Bu taş yoluma çıktı benim demiş. Ya ben bu taş rahatsız oluyorum burada bu taştan demiş. Taşı azıcık öteye getirmiş. Sen azıcık öteye getirdiğin taş... Abi şey oldu zannettim. Senin azıcık öteye getirdiğin taş senin devletinin, milletinin sınırı olmasın mı? İnsanların kan dökerek, savaş vererek yaptıkları topraklarını koruma mücadelesini adam 5 dakikada Belçika'nın sınırını genişletti adam. Böyle bir haber vermiyorum. Bu haberi vermedim. Bunu belki sonra şey yaparız. Sonraki Ana Baba Haber Bülteni'nde görüşmek üzere.